Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Şimdi bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar, öncelikle e, özürlerimi ileteyim. Yaklaşık dört beş gündür video atamadım. İşler güçler, yoğunluklar vesaire. Hem de yeni e, Top Eleven iki bin yirmi biri bekliyoruz. Biliyorsunuz beş gün sonra çıkacak. Hatta beş günden az kaldı galiba. E, yirmi Ocak itibariyle çıkmış olacak hayırlısıyla. E, ve yirmi Ocak'ı bekliyoruz şu an. Bakalım yeni gelişmeler, yeni güncelleme nasıl olacak? Şu an Top Eleven internet sitesine, YouTube'da e, ser veriyorlar, sır vermiyorlar. Hafiften böyle bulutlar arasında bir resim paylaşıyorlar ama bakalım e, nasıl bir şey çıkacak ortaya. İnşallah beklentilerimizi daha çok tatmin eden bir Top Eleven gelir diye düşünüyoruz. Neyse, şimdi bugünkü videomuzun konusuna gelelim arkadaşlar. Ee, şimdi daha önceki videolarda yeşil paketleri nasıl kazanacağımızı, yani dinlenme paketleri nasıl alacağımızı söylemiştik. Farklı şekillerde işte, e, günde verilen yirmi beş tane dinlenme paketi var. on beşte oyuncunun üzerinden alabildiğimiz paket var. Toplamda günde kırk paket kullanabiliyoruz. Ama buna rağmen pek çok arkadaşın ortak derdi işte günde üç tane maç oynuyoruz. E, ve bu maçlara yetmiyor. Hatta artı dostluk maçı, işte federasyon maçı falan derken bugün de dört beş maça çıkabiliyor ve buna rağmen e, yani biz bu paketleri nasıl yetiştireceğiz? Bir de ayrıca oyuncuları geliştirmek için de dinlenme paketine ihtiyacımız var. Hatta e, geçten bir videoda işte günde üç ayrı aynı takımla, hatta Berk Şanlı'yla üç tane final maçı oynamıştık. Nasıl oluyor da hem üç tane final maçına e, yeşil yetiştiriyorsun, bir de oyuncunu geliştirebiliyorsun gibilerinden sorular da gelmişti. Hem buradan hem de e, Face'ten, yani Messenger kanalından. Şimdi arkadaşlar, e, bunun arkasındaki yatan e, bilgi şu. Şimdi öncelikle şurada görmüş olduğunuz altmış tane yeşil dinlenme paketi var. Güzel. Dinlenme paketlerini önceden alıyoruz. Nasıl önceden alıyoruz? Şimdi arkadaşlar, her şey bitti. Sezon bitmek üzere. Sezon bitiyor. Artık e, biliyorsunuz eğer kupadan, Şampiyonlar Ligi'nden vesaire elendiyseniz otomatikman çok fazla şey yapmış olmuyorsunuz. E, dinlenme paketine ihtiyacınız olmayacaktır. Dolayısıyla bir önceki sezondan bir miktar dinlenme paketiniz elinde kalabilir. Bu bir miktar önemli. Ondan sonra ikinci, yeni sezon başladı. Biliyorsunuz yeni sezonda ligler üçüncü gün başlıyor. İlk gün kupa maçlarıyla başlıyor. Yani ilk bir iki gün sadece günde bir maç oynuyorsunuz. Bilemediniz iki maç oynuyorsunuz. Şampiyonlar Ligi veya Süper Lig'e başladıysanız günde en fazla iki maç oynuyorsunuz. Şimdi dolayısıyla e, takımınız aslında çok yorulmayacaktır. Nasıl çok yorulmayacaktır? Çünkü iki tane maç oynayacağı için en fazla günde otomatikman elinizde bir kısım dinlenme paketi olması lazım.
Atıyorum iki maçı da e, üst üste oynamayacağınıza göre hemen dinlenme paketini kullanmanıza gerek olmayacak. Atıyorum iki maç arasında altı yedi saatlik, sekiz saatlik fark olduğunu düşünürseniz otomatikman zaten her üç saatte bir, şurada göreceğiniz gibi her üç saatte bir yüzde altı kondisyon geleceği için şuradan, şu bölümden e, otomatikman her üç saatte gelecek yüzde altı kondisyon demek, yani iki günde takımı fuller aslında. E, neyse. Şimdi buradan da gelen kondisyonumuz var. Bunu da bir kenara koyalım. Şimdi dolayısıyla ilk üçüncü gün itibariyle elimizde en az minimum altmış yetmiş dinlenme paketi olması lazım. Yani bunun altına olamaz. Neden olamaz diyorum? Olan dinlenme paketini eğer daha gelir gelmez hemen işte bir oyuncuya işte üç beş kere geliştireyim, sekiz on dinlenme paketini bir oyuncuya vereyim, üç beş tanesini bir oyuncuya verirse, veririm, vereyim derseniz elinizde kalmaz. Ama ilk baştan dediğim gibi bir önceki sezonun sonu itibariyle, ikinci sezonun başı itibariyle her ikisinden elimizde bir miktar dinlenme paketimiz olması lazım. Ondan sonra arkadaşlar gelelim bu dinlenme paketini sahip olduğumuz gibi kullanması önemli. Bu şeye benziyor biraz. Parayı kazanmak mı daha önemlidir yoksa elimizde olan parayı harcayabilmek mi daha önemlidir? İşte bu mantıkla hareket etmemiz gerekiyor. Yeşil paketlerini aldık, tamam, çok güzel ama bunu idareli harcamamız, idareli kullanmamız gerekiyor. Nasıl, neden idareli kullanmamız gerekiyor? Şimdi mesela benim e, herhangi bir fikstürde, benimkine bakmayalım, herhangi bir fikstürde üç tane maç oynadığımızı düşünelim. üç tane maçımız var. Şimdi bu üç tane maçımızı etkileyen, dinlenmelerini, kondisyonlarını düşüren temel şey arkadaşlar, e, elbette ki maç içerisindeki yoğunluklar, maç içerisindeki yorgunluklar. Şimdi ben bunu engelleyebilmek için öncelikle geniş bir kadrom var benim. yirmi sekiz kişilik kadroyu fullüyorum. Bu fulllememin sebebi ki pek çok oyuncuda gördüğünüz gibi düşük seviyelerdeki oyuncular. Yıldızların sayısını görüyorsunuz arkadaşlar. bir, iki, üç gibi. Bunlar takım ortalamasını düşürmek için elimde tuttuğum oyuncular. Ama aralarında her ne kadar yıldızı düşük olsa da yetenekli oyuncular da var. Yani arada e, lige çıkartabileceğim veya kupada atıyorum formalite maçı oynuyorsam eğer otomatikman ben takımı, as takımı değil, yedek takımı çıkartabiliyorum. Niye? Çünkü ben bu maçı farkla yenilerek kaybetsem bana hiçbir getirisi de götürüsü de olmayacak. Otomatikman bu tip maçlara yedek takımı çıkartabiliyorum. Yani e, kadroda benim pardon kadroda benim bir tane, hemen şöyle kadro üzerinden göstereyim. Şimdi arkadaşlar mesela şu benim ilk üç kadrom asıl kadrom. Yani şu e, şu an oynamış olduğum Gelsin şu. Bu arkadaşlar beş bir iki iki, hani son birkaç maçta gördük, kullandığım e, defansif ağırlıklı kadrom. Bu işte normal kadrom. Bu da biraz daha böyle hücuma yönelik olarak açmış olduğum kadrom. Yani fark etmiyor. Sonuçta takıma göre zaten maç içerisinde değiştiriyorum. Velhasıl bu üç takım da benim az kadromla oluşturmuş olduğum takım. Dördüncü takımsa arkadaşlar şuradaki sekiz numara hariç e, tamamıyla yedeklerden oluşan bir kadro. Dolayısıyla bu takımın da bana hiçbir şeyi yok. Yani bir getirisi de götürüsü de yok. Direkt olarak bunu kullanıyorum. E, dolayısıyla ben bu takımı e, sahaya çıkarttığımda otomatikman benim yeşil paketimde hiçbir eksiklik olmayacaktır. Birincisi bu. İkincisi arkadaşlar, oyuncuların maça başlarken şuradaki kondisyon bölümleri eğer bir oyuncunun ne kadar yüksekse maçtaki yorulma oranı ona göre diğer oyunculardan daha az olacaktır. Yani oyuncularınızın kondisyonunu yüksek tutmanız lazım ki oyuncuların, ki benimki aslında çok çok yüksekti. Mesela bakın bu nispeten daha düşük e, Alparslan'a göre. Ama Kara Murat'ın daha iyiydi diye hatırlıyorum. Ve o daha kötüymüş. Kusura bakmayın. Değil mi? Daha daha çok yorulacaktır. Velhasıl arkadaşlar oyuncuların ne kadar kondisyonu yüksekse, bakın yüksek, otomatikman diğer oyunculara göre daha az yorulacaktır. Birincisi bu. İkincisi, takım taktiklerini verirken mesela pres tarzının yüksek veya alçak olması otomatikman oyuncuların daha çok yorulup yorulmamasını belli eder. Ee, dediğim gibi eğer hani maç çok ciddi veya asılmanız zorunlu değil ise o zaman alçak presle oynarsanız otomatikman oyuncularınız daha fazla yorulmaz. Veya maçın belli dönemlerinde tempoyu yükseltip belli dönemlerinde tempoyu düşürebilirsiniz. Pres tarzını yüksek alçak yaparak. Taktik olarak bunu verebilirim. Ayrı kontratağa zorla açık kapalı. Kontratağa açık olursa arkadaşlar otomatikman takım daha çok kontrole çıkacağı için gerçekten yorulacaktır. Bunun etkisi var. Markaj tarzı bireysel mi adam adama mı, bu da etkiler aynı şekilde. Yani buradaki arkadaşlar belirleyeceğiniz, burada temel olarak söyleyebileceğim pres tarzı, kontratağa açık olması, otomatikman bu her ikisi de e, takımı otomatikman etkiliyor. Ha, tabii burada takım anlayışını savunma yaparsanız ileri gitmeyeceği için oyuncular yine daha az e, kondisyon kaybına sebebiyet verebilir. O da ayrı bir şey. Ama temelde etkileyen arkadaşlar pres tarzının yüksek düşük olması ve kontratağın açık kapalı olması, bunlar en önemli olan etkilerden biri. Bir de arkadaşlar bölgesel e, markaj yaparsanız da oyuncularınız çok ileri gitmeyeceği için, yani e, oyuncuyu, rakip oyuncuyu takip edip adam adama savunmayacağı için yine en azından savunma oyuncuları ekseninde oyuncularınızın daha az yorulacağını düşünebilirsiniz. Tabii çok top çalma tarzından normalde bırakıyoruz genellikle. Zor olursa Otomatikman sakatlanma da artıyor. Ben o yüzden genelde top çalmayı normal bırakıyorum. Evet. Şimdi bunlar da arkadaşlar oyunda yani kondisyonun azalmasını yüzde beş, yüzde on e, kesinlikle etkileyen faktörler en az. Yani e, bir de tabii maç içerisinde oyuncu değiştirdiğiniz zaman otomatikman e, bir oyuncunun aşırı yorulmasını da engellemiş oluyorsunuz. Bunu da bilebilirsiniz. Yani yorulan oyuncuyu, üç tane oyuncu değişiklik hakkımızı maç içerisinde özellikle altmışıncı dakikalarda oyuncuların yorulduğunu düşünürsek eğer, yani son yarım saate girerken e, seksenin altına ineceğini düşünürsek otomatikman oyuncuları yavaş yavaş değişiklik yaparsanız da aynı şekilde hem diri oyuncuyu oyuna sokmuş olursunuz hem de oyuncuların bir tanesinin iki tanesinin aşırı yorulmasını engellemiş olursunuz. Otomatikman bu oyunu e, yüksek tutmak için yapabileceğimiz şeyler. Oyuncu kondisyonunu yüksek tutmak için yapabileceğimiz şeylerden birkaçı. Peki şimdi gelelim arkadaşlar yeşil paketlerini harcamaya. Şimdi üç tane maçımız olduğunu düşünün. Her üç maçın arasının da yaklaşık işte dört saat olduğunu düşünün. Yani atıyorum farazi olarak konuşalım. Şimdi e, oyun arkadaşlar gece başladıktan sonra, yani gün dönümü olduktan sonra, antrenmanlarımıza başladıktan sonra oyunda en çok kondisyon kaybettiğimiz yer antrenman ya. Şimdi antrenmanı yaparken arkadaşlar antrenmanı yaparken e, benim işte bu antrenmanla alakalı bir tane videom var. Genel antrenman diye. Ben o genel antrenmanla başlıyorum. Oyuncuların tamamını seçiyorum. Genel antrenmanla alakalı videoyu mutlaka detaylı izlersiniz. Şu an üstten geçiyorum. Oyuncuların hepsini seçiyorum. Bütün hepsini. Ondan sonra e, çift katı özelliğini kullanıyorum. Oyuncuların e, vereceği pozisyonu çift olması için, yani iki katı bonus puan vermesi için. Alıştırmalardan da arkadaşlar benim standart uyguladığım ısınma, germe, detaylarını orada görürsünüz zaten. Top çevirme, kafanı kullan. Hücumda da pas, koşu, şut, beceri alıştırması. Duruma göre yedi buçuk kondisyon veriyor, görüyorsunuz, gidiyor. Bazen e, hani pas, koşu, şut yerine şut tekniği kullandığım da oluyor. Oyuncunun bak, bakıyorum durumuna göre. Veya pas, koşu, şut veya şut tekniğini beraber kullanıyorum, beceriyi kullanmıyorum gibi. Buna göre yüzde yedi buçuk ama genellikle kullanıp bütün oyunculara iki kere üst üste antrenman verdiğimde otomatikman arkadaşlar bonuslar sekizden ona çıkıyor. Tamam mı? İlk olarak bu. İkincisi, eğer çıkmıyorsa, bir kısım azalmışsa, yani atıyorum sekiz küsür geldi, tam on olmadı diyelim. Arkadaşlar o zaman da rezervde beklettiğim oyuncuları alıyorum oyuna. Rezervdekileri. Sadece bunları işaretliyorum. Yedek takımdan da oyuna almak istemeyeceğim bir iki oyuncuyu seçiyorum.
Bitti dedikten sonra bu sefer antrenmanı onlar üzerinde oynuyorum. Tekrar alıştırmaları seçip aynı alıştırma setini genellikle veya birkaç tane de seçebilirim. Mesela çok az kaldı. sekiz buçuk, sekiz yetmiş beş falan oldu. ona çok az var. O zaman altı tane değil de üç tane dört tane antrenman seçiyorum veya tamamını seçiyorum duruma göre. Alıştırmayı yaptığım zaman otomatikman e, bütün buradaki bonusları hemen hemen tamamını fulllemiş oluyorum. Normalde on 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 bu şekilde çıkıyor. Ama az kadrodaki oyuncuların performanslarının on olmasına dikkat ediyorum. Bir kere daha sabah başlarken bunu yapmış oluyorum. Bu avantajla başlıyorum oyuna. Yani güne bu şekilde başlıyorum. Peşinden de zaten bunu sabah erkenden yaptığım için, e, hani sabah namazı vaktiyle diyelim erkenden yaptığım için otomatikman daha sonra gün başlarken geçecek olan o üç saatte altı saatte artık duruma göre takım zaten yüzde altı veya yüzde on iki kondisyon kazanmış oluyor. Birincisi bu. Şimdi bu kondisyonu kazanmayla beraber ben maça başlamadan önce oyuncuların kondisyon seviyesinin minimum seksenin üzerinde olmasına dikkat ediyorum. Yani seksenin üzerinde başlamaları lazım. Genellikle seksen doksan arasında bir kondisyonla oyuna başlıyorlar. İlk oyunu bu şekilde oynadık ve maç sonu itibariyle oyuncuların seviyesi yetmişin altına düştü diyelim. O zaman arkadaşlar ikinci maç öncesinde ne kadar var? Kaç dakika var? Ben bunu hesap ediyorum. Ee, ve bu ikinci maça başlamadan önce kondisyonları azaldığı için arkadaşlar birer kondisyon verdiğim zaman on bir tane as oyuncuya on bir tane dinlenme paketi vermiş oluyorum. Ve bu on bir tane dinlenme paketi yine oyuncularının tamamının seksenin üzerine çıkmasını sağlıyor. Ne kadar dinlenme paketi kaybettim? on bir. Yedek takımdan eğer oyuncu değişikliği yapmışsam da bir tane veya iki tane dinlenme paketini de onunla kullanıyorum. on iki on üç bilemediniz bu kadar. Ondan sonra ikinci maça girdik mi? İkinci maça girdik. İkinci maçta çıktık. Tekrar yaklaşık yüzde on civarında on on beş arası kondisyon kaybetmiş oluyoruz ikinci maç sonrasında. Peki ondan sonra ne oldu arkadaşlar? Üçüncü maçımız varsa eğer. Üçüncü maçımıza kadar genellikle en az bir altı saat zamanımız olabiliyor. Eğer üst üste maçlar oynamıyorsak. Otomatikman tekrar yüzde altı yüzde altı kondisyon gelecektir ve tekrar yüzde seksenin üzerine çıkacaktır. Yani çıkmadığını düşünün. Çıkmadığını düşünün. Bizim gün içerisinde alabileceğimiz dinlenme paketi ne kadar? yirmi beş dinlenme paketi. Ben arkadaşlar hemen hemen her gün aynı saatlerde dinlenme paketi yüklemeye çalışıyorum. Her gün aynı saatlerde yüklediğim için atıyorum öğlen sallıyorum öğlen on iki bir arasında yüklüyorum diyelim. Öğlen on iki bir arasında ben e, dinlenme paketlerini yüklediğim zaman bana artı yirmi beş dinlenme paketi geliyor. Bu benim cepte. Diğer tarafta on bir dinlenme paketi düşmüştük zaten. İkinci maça eğer e, Dinlenme paketi tekrar kullanmam gerekiyorsa işte o zaman bir on bir daha kullanırsam bu elimdekini kullanmış olacağım demek. Ama oyuncunun içerisinden kullanabilirsem eğer, yani şuradan dinlenme paketi kullan deyip buradaki dinlenme paketini kullanırsam da yine on beş tane dinlenme paketi kullanacağım için oyuncuların üzerinden buradan kullanmaya çalışıyorum. Gün içerisinde bir kere. Dolayısıyla her gün gün içerisinde bir kez oyuncunun üzerinden bu dinlenme paketini kullanıyorum. on bir dinlenme paketini kullanıyorum. Ama daha fazla kullanmıyorum. Yani on beş tane dinlenme paketini bu şekilde oyuncunun içinden kullanma hakkım var ya. Ben bunu genellikle on bir tane kullanıyorum. Hadi maksimum on iki diyelim. Çünkü iki tanesini, üç tanesini sürekli olarak antrenmanlarda kullanmak üzere. Hani antrenmanlarda iki çarpı diyor ya. Ona kullanmak üzere arkadaşlar bekletiyorum. Yani on bir tane kullanıyorum. iki üç tane kalıyor. Bırakın kalsın. Çünkü antrenmanlarda bu iki çarpıyı kullanmamız bize çok çok önemli. Bunu kaçırırsak, antrenmanda kullanamazsak eğer, yani kötü. Kesinlikle bu sefer oyuncular aşırı yorulmuş olacaklar. O yüzden ben genelde on bir tane oyuncuya bu on bir oyuncunun içerisinden dinlenme paketini kullanıyorum bir kere. Ne oldu arkadaşlar? Şuradaki yukarıdaki dinlenme paketlerinden, yeşillerden yirmi beş tane dinlenme paketimiz gün içerisinde geldi. Birer tane oyuncuya buradan kullandık. Birer tane de oyuncunun içerisinden kullandık. Bu kadar. Elimizde yirmi beş tane dinlenme paketinden de minimum on beş tanesi cebimizde kalmış olması lazım. Her gün. Çünkü on birini oyuncuya kullanıyoruz. on birini oyuncuların içerisinden kullanıyoruz. yirmi iki tane dinlenme paketi. Günde iki kere eğer üç maç oynayacaksak iki kere bu şekilde fulllememiz bize arkadaşlar, yani e, takvimimiz çok çok çakışmıyorsa eğer günde kesinlikle yetiyor. Yetmediğini düşünün, yetmediğini düşünün ki bu en fazla bir iki gün olabilir. O zaman arkadaşlar yirmi dört dinlenme paketinde on bir on bir yirmi iki dinlenme paketini de birer kez birer kez kullanmış olmamız gerekir. Ha o ne olur? O gün ben bir şey kazanmadım olur. Ama diğer günler mutlaka kazanacağımız için burada dinlenme paketlerimiz sürekli olur. Zaten arkadaşlar şöyle bir şey var. Eğer günlük o yirmi beş dinlenme paketini yetişemediğini düşünün. Yani birer tane verdik, elimize dinlenme paketi kalmadı gibi düşünün. İşte bunun olmaması için lige başlarken söylemiş olduğum bu yirmi otuz kırk duruma göre altmış yetmiş dinlenme paketine ile zaten lige başlamamız lazım. Yani cebimizde bu kadar dinlenme paketi olması lazım. Peki biz bu kadar dinlenme paketini fazladan ne yapacağız? Şöyle ki arkadaşlar, Gün içerisinde kullanacağımız dinlenme paketi dediğim gibi en fazla on bir tane dinlenme paketi on birde oyuncudan kullanıyoruz. Okey. Geri kalanını cebimize atıyoruz. Bir sonraki güne bırakırken, bir sonraki güne geçerken elimizde yine arkadaşlar en az yirmi dinlenme paketiyle başlamamız lazım. Yani elimizde, cebimizde şurada yirmi dinlenme paketimiz var ve bileceğiz. Ertesi günü biz tekrar yirmi beş dinlenme paketi alacağız. Bunu bilerek hareket edersek cebimizdeki bu yirmi dinlenme paketinin üzerindeki, mesela şu an benim kırk dinlenme paketi benim bugün, başka maçım yok bugün, e, kullanma hakkım olduğunu biliyorum. Yani ben bu kırk dinlenme paketini herhangi bir oyuncuda bugün kullanabilirim. Ama dediğim gibi yirminin altına inmeyeceğim ben. Neden? Çünkü ertesi güne, yarına geçerken benim yirmi dinlenme paketi cebimde olması lazım. Yarınki fikstürüme göre, benim oynayacağım maçlara göre ben dinlenme paketini cebimde tutacağım. Yarın gün içerisinde bir kısmını buradan kullanabilirim. Eğer gün içerisinde alacağım yirmi beş dinlenme paketi hemen yetişmezse. Yetiştiği zaman da, yani gün içerisinde ben bu yirmi beş dinlenme paketini aldığım zaman da tekrar kullandıklarımı geri yerine koyacağım diyebileceğim. Ne olacak arkadaşlar? Benim yarın, e, şimdi ben buradan şu an bugün kırkını kullandığımı düşünün akşamleyin. yirmi dinlenme paketiyle başlayacağım. İşte sabahleyin atıyorum birer tane kullandım. İşte on iki tane dinlenme paketim gitti. sekiz dinlenme paketim cebimde var. Gün içerisinde bir sonraki maça kadar yirmi beş dinlenme paketi geldiğinde tak diye onu alacağım. Otomatikman ne olacak? yirmi beş artı sekiz elimde otuz üç dinlenme paketim olacak. Bir sonraki maça, ikinci maça tekrar on iki dinlenme paketi kullanacağım. Ne kadar? otuz sekizden on iki çıktı. yirmi altı kaldı. Bir ertesi güne yirmi altı dinlenme paketiyle devam edeceğim. Yani elimde yine dinlenme paketim olacak. Bu şekilde arkadaşlar sürekli, yani bir kenarınızda sürekli yedek akçe gibi düşünün. Bir kenarınızda sürekli yedek dinlenme paketiniz olacak. Gün içerisinde kullandıkça onu telafi edeceksiniz. Durum bundan ibaret. Ve bu şekilde olduğu zaman da hiçbir şekilde ne dinlenme paketsiz kalırsınız ne de e, oyuncularınızı geliştirmemezlik yapmazsınız. Bu kadar arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Tabii beş gün sonra açıklanacak olan kısmetse e, yeni Top Eleven yirmi birde, iki bin yirmi birde bakalım ne değişiklikler olacak. Bu anlattıklarımız havaya mı gidecek yoksa yeni değişikliklerle bakalım neler yapılacak. Bunların hepsini göreceğiz.
Bu arada arkadaşlar dört maç üst üste yenilmişim. O da güzel. Şu an gördüğünüz gibi. Ee, ben de maça işte hani dedim ya dört beş gündür bakamadım diye. İşte bunun etkisi arkadaşlar. Ama buna rağmen dinlenme paketim duruyor. Ara ara girip bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın diyorum. Meccanen de kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İnşallah.